Koyun tıraş ediyoruz. Kuzu. Ali videoyu alıyorum ha.
Aha.
Bunu internete atacağım.
Evet.
Aydın Yeni Pazar'da.
Evet.
Ali Donduran köyünden burada.
Ali
Ali Höyük.
Hey, hey, hey.
Heyik.
Evet.
Evet, Ali Heyik.
Evet.
Şimdi talep edenlere gidiyorsun değil mi Hasan? Ali.
Ana.
Evet, gidiyor.
Talep edenlere gidiyorsun değil mi parasıyla?
Gidiyor.
Bir yanına gidiyor.
Kendi makinesiyle geliyor, tıraş ediyor. Tıraşı temiz, ben beğendim. Özeniyor yani. Öyle yapayım da kaçayım şeyi yok. Kendi hayvanıymış gibi özeniyor. Önce bazen boyundan giriyor, bazen karnının altından girip sırtına çıkıyor ama önce sırt. Ben yapmaya çalıştım, yapamadım. Sebebi bu şampuanlı, sabunlu su. Bunu yapmamışım ben. Birazcık tıraş ediyordum, tıkanıyordu ucu.
Şurada yapar mısın?
Birazcık tıraş ediyorum, tıkanıyor. Dedim makine kesmiyor herhalde. Bıraktım. Sonra Ali geldi, dedi abi eğer dedi buna sokmazsan dedi kesmez, tıkanır. Bu su, suyun içine sabun. Köpüklü şampuan gibi bir şey sıkıyor.
Bu şeyde tabu.
Sıvı sabun. Hem o detayı öğrenmiş olduk. O kadar video izledim ben internetten, hiçbirinde sabunlu suya sokacaksın demiyordu. Hepsi yatırıyor 2 dakikaya hemen şöyle yapacaksın diyor ama işte iş başa gelince olmuyor öyle.
Hayvanların kırkımlarını yapıyoruz. Daha sonra da parazit ilaçlarını yapıyoruz. İç dış. Hayvanlar rahatlıyorlar. Ve verimleri artıyor. Yani hava zaten sıcak. Sıcak havada hayvanda bir de yün oldu mu hayvan kilo almaz. Ne yaparsan yap. Ne yerse yesin. Mutlaka kırkım yapmanız lazım. Yazın ortasında montla durduğunuzu düşünün ya. Ne kadar yemek yiyip ne kadar verimli çalışabilirsiniz. Önce sırtını yaptı Ali, sonra yanlara geçti. En sonunda karnının altını yapıyor. Şimdi Ali böyle yapıyor. Çok kolay görünüyor ama çok kolay bir işlem değil. Ve makine çok hızlı kesiyor. Hemen kesiyor yani, hiç anlamıyorsunuz. Çok hızlı dönüyor çünkü devri. Bir anda bir bakıyorsunuz kesilmiş bir yere, hayvanın canı yanıyor. O yüzden ya profesyonel birine yaptırmanız gerekiyor ya da ilk başta çok dikkatli yapmanız gerekiyor. En azından bu işi öğrenene kadar bayağı. Öyle elinize alıp dandun diye girerseniz her tarafını kesersiniz.
Arasında temiz olur. Tabii oldu. Oldu işte.
Bir ufak bir yer kesildi. Böyle kesilen yerlere de varsa elinizde mavi sprey sıkın.
Şey.
Ki sinek konmasın, sinek konup kurtlanmasın.
Yemek olur.
Eğer yapmazsanız kurtlanır, o yara büyür gider. Ama mavi sprey sıkarsanız, hele hele bir iki gün sonra bir daha sıkarsanız zaten bir hafta içinde kapanır.
Aldım, aldım. Aldım, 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 aldım.
Koyun kırpma zamanımız ilkbahar arkadaşlar. Eğer Aydın gibi çok sıcak iklimlerde hayvancılıkla uğraşıyorsanız, koyunculuk yapıyorsanız yılda iki defa da kırkabilirsiniz. Yani ilkbahar, bir de yazın sonlarına doğru, yazın ortasına doğru yapabilirsiniz. Çünkü bu bölgelerde ilkbahar çok erken geliyor. Şubat gibi havalar açmaya başlıyor.
İkinci ayda yaptığınız zaman bir de 7-8. ayda tekrar kırkabilirsiniz.
Oldu, oldu, oldu.
Ama doğuda, Karadeniz'de genelde sadece ilkbaharda bir defa kırkılır hayvanlar. Kırkmazsanız kendi yününü atıyor diyenler var.
Oldu.
Atıyor hayvan, doğru, ama yününü atana kadar da hayvandaki verim düşüklüğü çok fazla miktarda oluyor. Bu yüzden kesinlikle kırkım yapın. Koyunculukla uğraşanlar bunu bilir. Kırkım yapmadan bu iş olmaz. İç dış parazitini yapmadan koyunculuk olmaz.
Aa, oldu, oldu. Oldu. Tamam. Oldu da.
Şu ana kadar 11 dakika geçti. Yani yaklaşık 15 dakika deyin siz. Bir kuzuyu 15 dakikaya kırktık. Çok kısa bir süre. Oo.
Ne dört atıyorsun? Neden dört atıyorsun? Oldu işte. Neden dört atıyorsun? Gel o da dikkat ediyorsun. Dört atıyorsun.
Koyun. Önce ilaçlarını yapayım, ondan sonra en son altını şey yapın.
Koyma, koyma.
Video burada bitiyor. Parazit ilaçlarını yapıp bırakacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.